Merhabalar, ben diş hekimi Afşin Barış. Birazcık diş dolgularından bahsedelim istiyorum bugün. Artık çok fazla siyah dolguları, amalgam dediğimiz siyah dolguları tercih etmiyoruz. Daha çok kompozit, beyaz, estetik dolgular kullanıyoruz. Bu dolgularla bilmeniz gereken şeyler aslında bunların çok sağlam olduğu ama yine de renklenme veya zamanla oluşabilecek bazı hasarlar alabildiği. Yaptığımız beyaz dolguları yapılan düzenli diş hekimi kontrollerinde eğer herhangi bir problem çıkarmaya başladıysa değiştirilmesini tavsiye ediyoruz. Yaklaşık 6-7 senede bir değiştirilmesi gerekebiliyor bu dolguların. Onun dışında diş dolgusu yaptırdıktan sonra nelere dikkat edelim diye gelen sorulara cevap vereyim biraz. Bizim kullandığımız bu dolgularda diş dolgusu yapıldıktan hemen sonra yiyip içilmesinde herhangi bir sıkıntı yok. Eğer anestezili bir işlem yapılmışsa kendimizi ısırmamak adına o anestezi etkisinin bir müddet geçmesini beklemek daha doğru olur. Onun dışında eğer ama siyah dolgular, amalgam dolgular yapılmışsa hekimimizin söylediği bir süre zarf kadar, hani bir saat kadar bir şey yiyip içilmemesi daha doğru oluyor.